Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün yem şişi, yem ipi nasıl kullanılır, sülünez, yem, iğneye nasıl takılır? Bugün bunu göreceğiz arkadaşlar. Sülünez dediğimiz zaman bu bir deniz kabuklusudur, deniz midyesidir. Arkadaşlar bunda doğru bilinen yanlışlar var. Bugün bunları hep beraber göreceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu canlı sülünezimizi tüm vaziyetteyken şu şekilde içerisinden açıp arkadaşlar bunu çıkarırken şunu kullanabiliriz tekrardan. İçerisini çıkarırken şu şekilde arkadaşlar, sülünezin genelde en verimli kısmı şu bölümüdür. Şöyle arkadaşlar makas yardımıyla bunu buradan kestiğimiz zaman, şimdi arkadaşlar bunu şu şekilde şişimizi sivri tarafından çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi buna çok kişi buradayken ip sarar. Ama ben size farklı bir şeklini göstereceğim bunun. Aslında orijinali budur ki en etkili yöntemi de budur. Çünkü şimdiki benim göstereceğim yöntemde iğnenin şu düğüm kısımları, şu çıkıntı kısımları stoper görevi görecektir arkadaşlar. Yani tutucu görev görecektir. Şu kısımlar iğnede. Bakın şuralar tutucu görev görecektir. Şimdi arkadaşlar bunun şu şekilde delik kısmına iğneyi getirip taktığımızda misinayı şöyle gerip işaret parmağımızla şu şekilde tutup diğer elimizle de şişimizi tutarsak bu kendiliğinden gidecektir arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Bakın hiç yorulmadan sülünezin kendisi otomatikman buraya geçecek. Şimdi bunu çektikten sonra arkadaşlar şişimizi çıkaralım. Tekrardan arkadaşlar şu kısımdan sokalım. Şöyle. Tekrar aynı yerden çıkarıp şimdi buna yem ipi bağlama işine geçeceğiz. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu sarıyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Şimdi özellikle arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. İğneye gelen kısmı ipi sarmayacağız arkadaşlar. Çok sarmayacağız. Çünkü burayı şurası gibi sert hale getirirsek balık bundan rahatsız olacaktır. Şu kısmına ip sarmazsak bu kısım balığı daha çok cezbedecektir. Bunu bu şekilde sıkı sıkı sardıktan sonra şöyle ipimizi çekip koparacağız arkadaşlar. Ondan sonra şişimizi çekip aldığımızda içerisinden bu şekilde. Şu an bu yemi arkadaşlar çeksek dahi şu şekilde bakın çekiyorum. Çektiğim halde bu yem gelmiyor. Ki bunu balık saatlerce uğraşsa dahi bu yemi buradan çıkaramaz arkadaşlar. Bakın ne kadar sert çeksem de bu yem gelmiyor. Sebebi bu yemi üzerinde sardık arkadaşlar. Bu yemi biz dışarıda sarsaydık eğer düğümün, iğnenin düğüm kısmından geçmeyecekti. Sıkı sarsaydık. Sıkışıp orada ezilecekti yemimiz. Ama bu şekilde çok gayet güzel bir şekilde oldu. Bu yemin orijinal yapılış şekli budur arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaparsak sistemini gayet güzel balığımızı tutarız. Herkese rast gelsin arkadaşlar. Burası yaban hayatı.